El babul evvelu. O 35 babtan sülasi mezdufi için olan 12 babın 3 kısmından birinci kısmın 3 babından birinci bab. Ef'ale yuf'ilu if'alen. Ef'ale yuf'ilu if'alendir. Bu vezindir, tartıdır. Mevzunuhu ef'ale yuf'ilu if'alenin mevzunu, tartılanı. Ekreme yukrimu ikramen. Ekreme yukrimu ikramendir. Ekreme fiili madi, geçmiş zamanda ikram etti. Yukrimu fiili mudari, şimdiki zamanda veya gelecek zamanda ikram ediyor veya edecek. İkramen mazdar, ikram etmek. Ve alametuhu, bu babın alameti, bilimi, en yekune olmasıdır. Madihi, fiili madisinin olmasıdır. Ala erbaati ahrufin, dört harf üzerinde olmasıdır. Biziyadetil hemzeti, hemzenin fazlalığıyla, fi evvelihi, fiili madisinin başında. Ve binauhu, bu babın binası, kuruluşu, litta'diyeti, mutaaddi içindir. Galiben genellikle. Ve kad bazen yekunu olur bu babın binası, lazimen lazimi olur. Misalul mutaaddi, mutaaddinin örneği nahu gibidir. Ekreme Zeydun Amren. Ekreme Zeydun Amren gibidir. Ekreme ikram etti. Zeydun Zeyd, Amren Amra. Ve misalul lazimi, laziminin örneği nahu gibidir. Esbahar reculu. Esbahar reculu gibidir. Esbaha sabahladı. Er-reculu adam.